Keşke o eski günler olsaydı. Ha, şimdi elimizde olsa ya.
Konya Akşehir Öğretmen Okulu'ndan 46 yıl önce mezun olan emekli öğretmenler Kahramanmaraş'ta bir araya geldi. Her yıl düzenlenen ve ülkenin farklı şehirlerinde bir araya gelen emekli öğretmenler bu yıl Kahramanmaraş'ta toplandı.
Doğal sohbet edin diyor adam.
Birlik, beraberlik ve vefa duygularını unutmayan emekli öğretmenler geçmiş günleri yad etmek için buluştu.
Yaklaşık 40 yıldan beri İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Buradan doğma büyümeyim. Ama uzun yıllar memleketimden uzak kaldım. Ticaret yapıyordum orada. Hem de öğretmenlik mesleği de yaptım uzun müddet. Şimdi burada birlikte arkadaşlarımı görmekten, Akşehir Öğretmen Okulu 76 mezunlarını hep bir arada görmekten çok büyük mutluluk duydum. Çok sevinçliyim o yönden. Çok seviniyorum arkadaşlarımı tekrar buluşmak, tanışmak onlarla. Bu vesileyle bu organizasyonu düzenleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Göksun, Elbistan ve Afşin'den gelen Konya Akşehir Öğretmen Okulu mezunu emekli öğretmenler Kahramanmaraş'ta akşam yemeği yedi.
50 yıllık dostluğu her yıl daha perçinlemek, daha güzele doğru götürmek, daha güzel temenni ve dileklerde bulunmak ve bize bir de şöyle bir moral ve motivasyon oluyor. Hemen hemen yaşımız 65-66 oldu. Ama bu gibi aktiviteler bizi tekrar hayata bağlıyor. 18 yaşına düşürüyor. O da bizim için çok güzel bir heyecan, sevinç oluyor.
Yemeği düzenleyen emekli öğretmen Kemal Canpolat düşüncelerini Aksu Haber'e anlattı.
Bundan 50 yıl önce öğretmen okuluna girdik. 46 yıl oldu mezun olalı. Arkadaşlığımızı, dostluğumuzu, kardeşliğimizi, irtibatımızı hiç koparmadık. Öğretmen okullarının öğretmen olarak atanan son mezunlarıyız. Öğretmen okullarının misyonu farklıydı her bakımdan. Bu da buradaki görüntü de zaten bunu gösteriyor. Yeni öğretmen kardeşlerimize fedakarlık, dostluk, kardeşlik tavsiye ediyoruz. Bu meslek sadece verilen maaş karşılığı yapılabilecek bir meslekten ziyade özveri isteyen bir şey. Fedakar olmalarını, kendilerini sürekli yenilemelerini, bıkıp usanmadan vatana millete hayırlı evlatlar yetiştirmeye çalışmalarını tavsiye ediyoruz.